Merhaba hocam, hoş geldiniz. Bugün size romatizma ile ilgili birkaç sorum olacak.
Tabii ki sen sor, ben söyleyeyim.
Romatizma nedir ve nasıl tanı konulur?
Romatizma yani romatizmal hastalıklar kas, kemik, eklem ve bunların arasındaki bağlarda ortaya çıkan hassasiyet, ağrı, tutukluluk, hareket bozukluğu ve şekil bozukluğu sonrası ortaya çıkan hastalıklar grubuna verilen isimdir. Bu hastalıklar grubunda 200'e yakın hastalık bulunmaktadır. Hepsi bu gruba dahil edilmektedir.
Hangi şikayetler varsa romatizmal bir hastalıktan şüphelenilmelidir?
Eklemlerde hassasiyet, kızarıklık, şişlik, hareket bozukluğu, tutukluluk, şekil bozukluğu ve yine bunlara eşlik eden döküntü, ağız kuruluğu, göz kuruluğu ve daha önce bilinen bir bağışıklık hastalığı varsa bu kişiler romatizmal hastalık yönünden değerlendirilmeli. Romatizmal hastalıklar yönünden ileri tetkik ve tedavi yapılmalıdır.
Kimler romatizmal hastalıklar açısından risk grubundadır?
Romatizmal hastalık grubu olarak bayanlar daha fazla risk altındadır ve 60 yaş üstü kişiler daha fazla risk altındadır. Yine kişide kilo varsa, daha önce eklemine travma almışsa, bir spor yaralanması geçirmişse, stres durumu varsa, daha önce tekrarlayan enfeksiyonları varsa ve doğumsal olarak yapı bozukluğu varsa bu kişiler risk altındadır.
Romatizma hastalarına önerileriniz nelerdir?
Romatizması olan hastalara önerilerimiz: 1. Kiloluysa kilo kaybını sağlamamız gerekir. 2. Yapı bozukluğu varsa ilgili bölümlerce, gerek ortopedi gerek fizik tedavilerce yapı bozukluğunun tedavi edilmesi gerekir. Yine takviye olarak omega'dan zengin gıdalar, D vitaminden zengin gıdalar ve kalsiyumdan zengin gıdalarla beslenmesi gerekir. Romatizması olan hastalara şunu söylememiz gerekir. 1. Bu hastalık tamamen yok olmaz. Önemli olan bu hastalığın durdurulması, ileriye gitmesi, engellenmesi, yapı bozukluğunun düzeltilmesidir. Buna uygun tedavilerle takip ve tedavilerini yapmamız gerekmektedir. Sağlıklı günler diliyoruz.